Merhaba, ben Melis Kekeç ARC 6014'ten. Bugün Büyük Mühendislik Eserleri serimizin 18. bölümünde biyonik uzuvları sizlere aktaracağım. Biyonik uzuvlar nedir? Biyonik uzuvlar nasıl çalışır? Beyin ve mekanik uzuv arasındaki iletişim nasıl sağlanır? Ve günlük yaşamda biyonik uzuvlar ne işe yarar gibi konuları birlikte tartışacağız. Öncelikle biyonik ne demek? Biyonik, mühendisliğin karşılaştığı sorunlara biyolojik yapıları inceleyerek çözüm aramaktır. Biyonik uzuvlar ise insan vücudundaki kol, bacak gibi organların işlevini mimikleyen yapılardır. Peki bu biyonik uzuvlar ne işe yarar? İnsan vücudundaki kayıp veya eksik uzuvları taklit eden, genellikle elektronik ve mekanik bileşenlerden oluşan yapılardır. Biyonik uzuvlar nasıl çalışır? İsterseniz gelin bir baştan bakalım bu işe. İnsan bir uzvunu yitirirse bile beynin motor korteksinden ya da beynin istemli kas hareketini sağlayan bölümünden bu uzva hareket sinyali gider. Sonrasında beyin ve mekanik uzuv arasında bir iletişim sağlanır. Peki bu nasıl oluyor? Beyin sinirler yoluyla kasları uyarmaya çalışır. Biyonik alanında çalışan mühendisler beynin gönderdiği sinyalleri elektrotlar sayesinde mekanik kolun anlayabileceği sinyallere çevirirler. Burada gördüğünüz şeyler elektrot, solda gördüğünüz şeyler ise sinirler. Peki elektrotlar ne işe yarar? Kayıp uzva giden sinirler elektrotlara bağlanırlar. Sonrasında elektrotlar beyinden gelen sinirler yoluyla gelen sinyalleri algılarlar. Elektrotlar beyinden gelen sinyalleri biyonik ele harekete geçirecek sinyallere dönüştürürler. Aslında elektrotlar bizim beynimizden gelen biyolojik sinyalleri dijital veya mekanik sinyallere çevirme konusunda bir aracı rolü üstlenirler. İsterseniz bu sisteme biraz da uzaktan bakalım. Bir büyük resmi görelim. Öncelikle beynimiz var, sinir sistemimiz var. İnsan vücudundaki sinir sistemi sayesinde aslında beyinden gelen hareket sinyalleri kollarımıza, bacaklarımıza kadar ulaşır. Sonrasında bu sinirlerdeki sinyaller elektrotlar sayesinde biyonik uzvun algılayabileceği sinyal türlerine çevrilir ve bu sayede de biyonik uzuvlar hareket edebilir. Biyonik uzuvlar yalnızca bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz bir teknoloji değil aslında. Artık günlük hayatta da kullanılabiliyorlar. Örneğin bir biyonik kol nesneleri tutup kaldırmayı sağlayarak kullanıcının bağımsızlığını arttırabilir. Biyonik bacaklar ise bireylerin yeniden yürüyebilmesini sağlayabilir. Gelecekte bu teknolojinin daha da gelişeceği ve hayatımızda çok daha fazla yer alacağı kesin. İşte bu teknolojiyi gelin birlikte geliştirelim gelecekte. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Serimizin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.